Arkadaşlar herkese merhaba. Muharrem ayınız öncelikle mübarek olsun. Bu aya özel biliyorsunuz ki aşure yapılıyor. Biz de inşallah onu yapacağız. Malzemelerimi şöyle göstereyim. Biz böyle birer kase kullanacağız. Kim ne kadarlık yapmak istiyorsa ona göre yapar. İlk önce malzemeleri haşlayacağız. Ayrı ayrı şekilde. Gördüğünüz gibi tencerelere koyuyoruz. Fasulye, nohut, yarma. Öncelikle bu malzemelerimizi yıkıyoruz. Yıkadık ve böyle altını açıp pişirmeye, yani haşlamaya bıraktık. Şimdi arkadaşlar normalde badem dış kabuğu soyulması gerekiyor. Bunun da kolay bir yöntemi var. Suda biraz beklettiğiniz zaman kabukları çok kolaylıkla çıkabiliyor. Biz de şimdi suyun içinde bekleteceğiz bademleri. Gördüğünüz gibi 5 dakika kadar kaynattık. Şimdi üzerindeki köpükleri alıp suyunu süzeceğiz. Bunlar diğerleri için de geçerli. Aynı şekilde onları da süzeceğiz. İsterseniz bir gece önceden de malzemelerinizi ıslatabilirsiniz. Biz gününde yapacağımız için hemen böyle bir taşım kaynattık ve düdüklüye koyup bunları tekrar haşlayacağız. Şimdi gördüğünüz gibi nohutu düdüklüye koyduk. Hepsini tek tek böyle düdüklüde haşlayacağız. Nohut ve fasulyeden bahsediyorum. Yaklaşık bir 40 dakika güzelce haşlanacak bunlar. Daha sonra da bütün malzemeler birleştirilecek. Yarmayı 5 dakika haşlamıştık. Şimdi büyük bir tencereye aldık. Böyle gördüğünüz gibi. Burada pişmeye bırakıyoruz. Burada güzelce haşlanacak. Bu tencerenin içinde pişireceğimiz için de diğer bütün malzemeleri buna ekleyeceğiz. Şu anda altı açık bir şekilde kaynadıktan sonra kısacağız. Kısık ateşte pişmeye devam edecek. Diğer malzememiz üzüm, kuş üzümü. Üzümü de yıkadıktan sonra yine yumuşayana kadar kaynatacağız. Bir diğer malzememiz olan üzümü de koyduk. O da yumuşayana kadar kaynayacak. Bütün malzemelerimiz böyle pişmekte gördüğünüz gibi. Sonra bu tencerenin içinde bütünleşecekler. Şunu da söylemek istiyorum. İsteyenler farklı malzemeler de kullanabilirler. Biz bunları aldık ve bunları kullanacağız. İsteyen incir de koyabilir. Bazı yörelerde elma da koyanlar var yaş olarak meyvesini. Yani çok çeşitli yapılıyor. Ana olarak konulan malzemeler genelde bunlar ve biz de bunlarla yapıyoruz. Üzüm güzelce haşlandı. Gördüğünüz gibi yaklaşık 5-6 dakikada bu hale geldi. Bu yeterli olacaktır. Nohutlar güzelce haşlandı ve yarmanın içine koyduk. Şimdi diğerlerinin pişmesini bekliyoruz. Bademler suda yumuşadı. Şimdi onları temizleyeceğim. Gördüğünüz gibi böyle kolayca çıkıyorlar. Suda bekleyince temizlemesi de kabuğunu çıkarması da çok kolay oluyor.
Bademleri gördüğünüz gibi temizledim. Söylediğim gibi suda bekleyince çok kolaylıkla temizleniyor. Şimdi diğer malzemeleri göstereceğim size. Yarmayı gördüğünüz gibi kaynattık. İstediğimiz kıvama geldi. Bu şekilde oldu. Şimdi nohutunu zaten eklemiştik. Onu söyledim mi hatırlamıyorum. Şimdi sırada fasulyesi ve diğer malzemeleri var. Eklemeye başlayacağız. Güzelce düdüklüde haşladık. Şimdi birleştirme zamanı. Üzümünü ekliyorum. Arkadaşlar şunu da belirtmek istiyorum ki ara ara haşlandıkça suyu bittikçe su eklemesi yapıldı. Annem suyunu ekledi. Siz de aklınızda bulunsun. Haşlarken suyu bittikçe su eklersiniz. Bizim kendi köyümüzün yarması daha özlü olduğu için durdukça ne kadar sulu yaparsak daha koyu bir kıvama geliyor. Zaten aşurenin de huyu budur. Dolapta durdukça daha koyulur. Su miktarını ekleyebilirsiniz, çoğaltabilirsiniz. Yani dediğim gibi aşure koyulaşıyor. Şimdi en son olarak şekerini ekleyeceğiz. Burada şunu belirtmek istiyorum. Ne kadar şekerli seviyorsanız ucundan suyun tadına bakıp şekerini öyle ekleyebilirsiniz. Arkadaşlar yaklaşık 2 su bardağı şekerini ekledik. Tadına bakacağız ve ona göre de eklemesini yapacağız. Bu aşamada da bol bol karıştırın ki dibine tutmasın. Dikkatli olun. Şimdi su miktarına da bakacağız. 250 milimlik 2 su bardağıyla şeker ekledik. Tadına bakacağız. Eğer tadı az gelirse yine ekleme yapacağız. Ama kafi gelirse de bu kadarı yeterli olacak. Şimdilik 2 su bardağı su ekledik. Ve şu anda su da kaynıyor burada gördüğünüz gibi. Su miktarına da bakacağız. Ekleme de yapabiliriz. Bu arada ocağın altı da kısık bir şekilde açık. Bilginize sunuyorum. Su kaynadı. Şimdi biraz daha su eklemesi yapıyoruz. Kıvamına bakıp ona göre karar vereceğiz. Şu an yeterli gibi gözüküyor. Biraz daha ekleyeceğiz.
Söylediğim gibi aşurenin içine ne koyarsanız oluyor. Farklı yörelerde süt koyanlar da var. Az önce de söyledim, yaş elma koyanlar da var. Çeşit olsun diye. Genelde 40'a mı tamamlamaya çalışıyorlar malzeme sayısını? Çubuk tarçın koyanlar, tuz koyanlar bile var. Yani o 40 adet malzeme eklensin ve tamamlansın diye. Ama biz tatlı tatlı sevdiğimiz için bunu tuz ya da benzeri şeyler koymuyoruz. Yani pekmez koyanlar da var. Söylediğim gibi malzeme tamamen size kalmış. Gördüğünüz gibi bu şekilde oldu. Biraz daha bu şekilde pişecek. Altı kısık söylediğim gibi. Daha sonra kapatacağız. Arkadaşlar tadına baktım. 2 su bardağı şeker 250 milimlik gayet yeterli geldi. Sizin evinizde 250 milimlik yoksa herhangi bir su bardağıyla da koyup tadına baktığınız zaman karar verirsiniz. Ben baktım, 2 su bardağı şeker gayet yeterli. Şimdi şeker diğer malzemelerle özdeşleşsin diye 5 dakika daha kaynatıyoruz. Arkadaşlar bu kıvam benim için yeterli. Şimdi altını kapatıyorum. Aşurem hazır. Gördüğünüz gibi aşuremiz hazır. Gayet güzel oldu. Söylediğim gibi 5 dakika daha şekerle birlikte kaynattık. Altını kapattık. Hala sıcak. Ama sizin için şöyle bir tadına bakacağım. Size göstereceğim kıvamını. Gayet güzel oldu. Annem çok güzel yaptı. Ellerine sağlık. Şimdi şöyle. Bakın içindeki malzemesi her şeyle gayet bol oldu. Söylediğim gibi istediğiniz malzemeyi kullanabilirsiniz. Biz evimizdeki malzemelerle böyle yaptık. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Çok güzel oldu. Allah inşallah bereketini versin. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Lütfen kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Herkese iyi günler.